Kanalına hoş geldiniz. PlayStation üç ile ilgili yaşadığımız bir sıkıntıdan bahsetmek istiyoruz. Bizim PlayStation üç ile ilgili iki üç tane kolumuz vardı. Ama bu kollar çok sağlıklı çalışmıyordu. Daha sonra e, PlayStation dörde ait bir kol aldık. Bunlar biraz daha kullanımı kolay ve daha dayanıklı olduğunu düşünüyoruz. Ama bu kolu PlayStation üçe nasıl bağlayabileceğimizi bir türlü bulamadık. Sonra şu şekilde bir deneyim sahibi olduk. PlayStation alttaki U S B girişlerine e, bu kullandığımız kola ait uygun bir adaptörle U S B bağlantısı yapıp e, bağlantı yerine takıyoruz. Daha sonra bağlantı için bağlantı için düğmesine ortada bulunan düğmeye basıyoruz. Işığın mavi olmasını bekliyoruz. Işık mavi olduktan sonra kolun sağlıklı bir şekilde çalıştığını görüyoruz.